Efendim merhabalar, Tekirdağ'dan selamlar. Başlıktan da anlayacağınız olarak yirmi üç Ocak piyasalar neden bekliyor onu sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Sıfırı ikinci eli lafı çarpıtmadan, hedeften şaşmadan otomobil dünyası tarzıyla sizlere net bir şekilde anlatacağım. Hiç endişeniz, merakınız olmasın. Kanala abone olduk mu? Zil bildirimini aktif ettik mi? Bir de şurada bir hype puanı var hemen altta. Ona da tıklarsanız, oradan da bize bir puanlama verirseniz videonun önermesi artıyor. Bu sayede daha büyük kitlelere otomobil dünyasının, piyasanın gerçek sesini abartmadan, kışkırtmadan otomobil piyasasında ne oluyorsa tarafsız bir şekilde anlatıyoruz. Sizlerin destekleri bu anlamda önemli. Hadi sımsıkı bir piyasa videosu başlasın. Efendim yirmi üç Ocak iki bin yirmi beşte Merkez Bankası politika faizini açıklayacak. Faizler düşecek mi? Sabit mi kalacak? Biliyorsunuz konut kredilerinde gevşeme olacağını, konut kredilerine destek geleceğini, konutla ilgili projeler düşünüldüğü, konuşulduğu anlaşılınca ne çıktı ortaya? Hepiniz görmüşsünüzdür. Konut fiyatlarının fahiş bir şekilde arttığını gördük. Gerçi biz bunları bugün öğrenmiyoruz. Bu fırsatçılığı, bu ülkedeki bu dar gelirlerin bir şey sahibi olmak isterken para sahibinin onun üzerinden böyle sırtına yıkılmasını biz bunlara alışırız. Geçen sene yaşadık. Şimdi aynısı bu sene konutta, otomobilde de olur mu? Faizler düşmeye başladıkça fiyatlar artar mı endişesi var. Bunu gerçekten insanlar merak ediyor. Birileri de insanların bu merakını suistimal ediyor. Bakıyorum sosyal medyada bununla ilgili inanılmaz yorumlar var. Önüne arkasına bakılmadan, konunun detayını bilmeden herkes bir şeyler söylemiş. Faizler düşecek, her şey çıkacak, otomobil fiyatları çıkacak. Biz şu anda otomobil fiyatlarının çıkacağı neye göre söyleyemeyiz? Arz talep dengesi. Türkiye'de arz talep dengesi fiyatları belirler arkadaşlar. Dolar euro kurunun etkisinden bile fazla olan şey arz talep dengesidir. Faizler düşmeye başladığı zaman uzun bir süredir konut almak için bekleyenler elindeki ikinci el araçları satıp konuta kaçarsa işte hikaye burada tamamen değişebilir. Bilmeden dediğim nokta bu işte. Herkes ezberden, işkembeden sallıyor. üç yıldır otomobil satış rekorları kırıyor. Türkiye'de bulunmayan denilen otomobiller iki yıldır özellikle Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdı. Bakın otomobil yokken rekor kırdı bu ülkede. O yüzden manipülasyon, spekülasyon diyoruz ya. Bakın otomobil yok. Bayide otomobil yok. Otomobil tedariği yok dediler. iki yıldır Cumhuriyet tarihinin rekoru geldi. O zaman niye yapılıyor bunlar? Bir ürünün yukarıya fiyatlanacağını biliyorlar. O ürüne ihtiyacı olsun olmasın insanlar alıyor. Bunu da birileri böyle pompalıyor, böyle servis ediyor. Yukarı gidecek, bu ürünün fiyatı artacak diyor. Türkiye'de limonun fiyatı artacak deyin, yarın kara borsaya düşer.
Türkiye'de soğanın fiyatı artacak deyin. Bakın kara borsaya düşer. Bu otomobil, konut değil. Her şeyde böyle. Dünyada da aslında böyle ama bizde tabii çok çok daha fazlası. Çünkü bizde para sahibi bir grup insan ticaret yapmak istemiyor, çalışmak istemiyor. Paradan para kazanayım akıl oyunlarıyla ve piyasayı manipüle ederek ürünlerin, insanların ihtiyacı olan ürünleri köpürtmeyi çok seviyor. Şimdi sizlere altını çizerek dinlemenizi rica ettiğim bir şey anlatacağım. iki bin yirmi dört yılında otomobilde rekor geldi, finansman yoktu. Otomobil piyasasından anlayan herkes, birazcık böyle otomobilin geçmişini bilenler bu yılın sekiz yüz sekiz yüz elli bin bandında satış yapacağını söylüyordu. Sebebi de finansman. Çünkü Türkiye'de geçmişten belli insanlar otomobil, konut alırken kredi yoluyla bunlara ulaşmışlar. Şimdi krediler, musluklar bu denli kapalı. Çünkü niye? Para, sıkı para politikasıyla enflasyonun düşürülmesi hedefleniyor. Bankalar para vermiyor, kredi vermiyor, taksit sayısı yok, rekor geldi. Bunun da sebebi işte konuta ulaşamayanlar otomobil aldı. Bakın altını çizin dediğim yer burasıydı arkadaşlar. Konuta ulaşamayanlar, konut alamayanlar elimdeki para erimesin diye iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında gitti otomobil aldı. Otomobil ihtiyacı kaçının vardı? Bu yorumu sizlere bırakıyorum. Bakın bu rekorların kırılmasından sebep elbette birden çok neden vardı. Birincisi neydi? Ö T V muafiyetiyle iki yüz binden fazla araç satıldı. İkincisi iki bin yirmi dört yılında G S R iki, o da iki bin yirmi dördün içine gelince o da satışları arttı. Çünkü markalar inanılmaz kampanyalar yaptı. B Y D geldi, son ay çok araç sattı, TOGG çok araç sattı, elektrikli devrimi, bunların tamamı doğru. Ama baktığımız zaman konut alamayanların otomobile yönlenmesi de işin içinde. Faizler düştüğü zaman bu ihtiyacı olmayanın aldığı otomobile ikinci ele düşerse bu araçlar ikinci eldeki çıkmaz iyice uzayabilir. Videonun başındaki kapak resminde ne demiştik? yirmi üç Ocağa dikkat, çünkü faizler düşebilir. Ama düşer ama insanlar neye yönlenir? Talep nereye doğru olur? Bunu da sizlere bırakıyorum. Elbette ki şunu net olarak okur yazar, biraz ekonomi okur yazarlığı olan herkes Türkiye'de faizler düştüğü zaman, ürüne talep olduğu zaman fiyatların yukarı yönlü hareket edebileceğini tahmin ediyor. Ben de bunu söylüyorum. Ama insanların talebin nerede olacağı, yani kişiler nerede kendini pozisyon alacağı çok ayrı bir mevzu. Yani sözün kısası gelecek zam oranını, fiyat artış oranını talep belirleyecek. Hem konutta hem otomobilde. Ama ben konutta bir talep olacağını, yani faizler düşüp, gerçi faizler Ocak, Şubat, Mart, Haziran aylarına kadar belli bir oranda, yani kredi kullanılacak bir oranda düşmez. Ama kademe kademe faizlerin düşeceği sinyalleri uzmanlar tarafından veriliyor. Yani biz iki bin yirmi beş yılının ortasında asıl faizlerin olması gereken yere geldiğini göreceğiz ve Talebin oluşacağı günlerde o zaman olacak. Hala önümüzde iki üç aylık bir süre var. yirmi üç Ocak'ta Merkez Bankası'nın açıklayacağı karar aslında kampanyanın dozlarını belirleyecek. Yani kampanyaların gidişatını belirleyecek bu karar. Onu da net bir şekilde söylemek lazım. Piyasada bir beklenti var. Piyasa bir bekliyor. Alıcı, satıcı tarafı da orayı bekliyor. Gerçekten iki bin yirmi dördün sonunda ve iki bin yirmi beşin başında otomobil piyasası çok hareketli. Hem engelli muafiyetindeki değişiklik beş yıldan on yıla çıkması. Biz elimizden geldiğince bu araçların küçük olduğunu, tekerlekli sandalyesi olanların bu araçlarda yetersiz bagaj hacimli olduğunu her videoda yer vermeye çalışacağım. Gerçek mağdurlar mağdur edildi. Gerçekten suistimal edenler vardı ama gerçekten mağdur olan kardeşlerimiz de bu küçük hacimli bagajlara mahkum edildi. Bu birincisi. İkincisi de videolarımızda devamlı Ö T V matrah güncellenmesinin üç yıldır yapılmadığını ve yapılması gerektiğini, otomobil binicisinin bunu beklediğini, üç yıldır neden otomobilde matrah güncellenmelerinin gelmediğinin, gerçi rekorlar işte, hep bunu söylüyorum. Rekorlar gelirken otomobilde yeni düzenlemeler yapılmıyor. Ama biz iki bin yirmi beş yılında satış rakamları birçok şeyi belirleyecek. Yani aslında satış rakamlarına göre hem piyasanın önde gelenleri, sektörün önde gelenleri satış rakamlarına göre taleplerini oluşturuyorlar. Bunu net bir şekilde söylemem lazım. Aslında işte dedim ya, arz talep. Her şey arz talebe çıkıyor. Talep bu kadar olduğu sürece maalesef kampanyada gelmiyor. Ö T V matrahları da güncellenmiyor. Olmuyor da olmuyor. Bugünlerde hepimiz gerçekten ekonomi uzmanı gibi olduk. Ekonomiden anlamak zorunda hissediyoruz kendimizi. Faizler ne olacak? Resmi gazete yayınlandı mı? Dolar diğer aya ne olur? Faizler düşerse hangi ürünlerin fiyatı artar? Gerçekten bu şekilde yani konutlar hangi ilçede ne kadar oldu? Bunları bilmek zorunda hissediyoruz. Oysa ki eskiden cumartesi pazar günlerimizi planlardık. Gezelim, seyahat edelim. Yazı hangi yere tatile gideceğimizi planlardık. Hafta sonu hangi lokantaya üç kişi oturup bir yemek yiyelim diye hesap ederdik. Ama bugünlerde tamamen hangi noktadan tasarruf edebiliriz? Elbette ki bu videoyu izleyenler içerisinde ekonomisi üst düzey olabilir. Bazı şeylerden etkilenmeyenler olabilir ama genel çoğunluğumuz böyle. Birçok noktada tasarruf nasıl edebiliriz? Üç kuruşu kenara nasıl koyabiliriz? Nasıl mal sahibi olabiliriz? Böyle bir kesim var. Bir de işte herkesi ters köşe yapan, bütün yorum yapanları, piyasayı biraz irdeleyenleri tek ayak üstünde bırakan da satış rekorları gerçeği var.
Yani bir tarafta insanlar pazardan hani alacağı bir şeyi eksik alayım, marketten ya şu ürünü de almasam olur veya tekstil ihtiyacından ya bunu da almasam, bu ayda ertelesem, bu mont bu sene beni çıkartır, seneye yenisine bakarız, ayakkabı bizi götürür gibi küçük ihtiyaçlarımızdan bile tasarruf ederken diğer taraftan da satış rekorlarının gelmesi gerçekten ihtiyacı olanın mı aldığı yoksa yatırımcının mı hala otomobil, konut veya bir başka rekor gelen taraflarda aldığının da bir göstergesi mi? Gerçekten buralarda herkesin kafası karışıyor. Bana gelen yorumlarda, sosyal medyanın genel platformunda da tartışılan konular hep bunlar. Şimdi sizlere bir örnekle bunu doldurayım isterseniz. Arkadaşlar biliyorsunuz üç dört ay öncesine kadar bizler de B Y D'nin Türkiye'ye gelmesini, yatırım yapmasını çok iyi bulduk. Çünkü de hep benim iddia ettiğim şey bir bulunurluk, iki de rekabet. Yani bu ister otomobilde, ister ticarette, ister konutta, her ne olursa olsun eğer rekabetin olduğu bir ortamda müşteri kaliteli olur, müşteri rahat eder, müşteri konfor bulur. Rekabet yoksa satıcı ne isterse olur. Bu budur yani ticaretin ana kuralı budur. Şimdi sizlere B Y D'nin örneğiyle bunu biraz anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz B Y D ülkemize yatırım yaptı ve on beş Kasım'da fiyatlarını açıkladı. Fiyatları beklentiyi karşılamadı. Beklentinin üzerinde bulundu. Aslında beklenti neydi? Çin'de, Avrupa'da sattığı fiyatlardan satsaydı beklenti buydu. Ama Türkiye pazarında bu fiyatların da üzerinde bir fiyat açıklayınca sosyal medyada inanılmaz bir tepki ortaya konuldu. B Y D'ye karşı bir tavır ortaya koyuldu. Ama bizler gördük ki Aralık ayında B Y D altı binin üzerinde satış gerçekleşti. Yani sosyal medyadaki yüksek protesto, fiyatlarını yukarıda bulmak ama bayilere baktığımız ve satışa baktığımız zaman altı bin üzerinde bir satış gerçekleşiyor. Toplum olarak ne söyledi, ne yaptı? Verdiği tepki neydi? Yaptığı eylem neydi? Ne dedi? Ne yaptı? Hani bütün bunlara baktığımız zaman gerçekten hani elimizin ayarı yok. Söylediğimizi arkasında duruyor muyuz? Biraz bunlara da hepimizin bakması lazım. Yani biz diyoruz yani hurda teşviği gelmeli. Ö T V matrahları güncellenmeli. Ama iki yıldır satış rekorları gelirken bunlar nasıl olacak? Hani bana da yazıyorlar abi iki yıldır satış rekorları geliyor. Sence böyle bir şey yaparlar mı? Videonun sonunu güzel bir haberle bitirelim bari. Ben de hep ne diyorum? Kampanya, bulunurluk ve rekabet. Rekabete katkı sağlayacağına inandığımız iyi bir markanın Türkiye'de yatırım kararının açıklanmasına eli kulağında deniliyor. Sektörün içerisinde konuşulanlar bunlar. Artık son aşamaya geldiğini ve yatırım kararını bugün yarın açıklanacağı söyleniyor. Efendim bu videoda sıfır ikinci eli elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.